Öfke, insanların istediği durumlarda ya da beklediği sonuçları alamadığı durumlarda ortaya çıkan doğal olan, insani olan bir duygusal tepkidir. Öfkenin kişilere verdiği zarar tabii ki çok fazladır. Öncelikle sosyal ilişkilerini, aile ilişkilerini, iş hayatlarındaki ilişkilerini bozabilir. Kendine zararları da olur tabii ki. Bağırır, çağırır, etrafa zarar verir, kimileri kendine zarar verir. Bunlar kişinin kendisine ve etrafına verdiği zararlar olarak sayılabilir. Öfke ne değildir? Öfke bir haklı olma durumu değildir. Öfke bir çözüm yöntemi değildir. Öfke bir intikam yolu değildir ve kesinlikle şiddet veya bağırma uygulanabilecek bir duruma sebep değildir.